وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم.
Gözlerin ayet ayet büyüyen bir bebektir. Ellerin sokaklarda uçuşan kelebektir. Sana rehberlik eden ne cindir ne melektir. O bir insanı kamil, mücella bir dilektir. Ondan bize ebedi sürecek bir haz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı. Bu kan kokan coğrafya, bu çığlıklar senindir. Bu gözü yaşlı tarih, hıçkırıklar senindir. Yeryüzünde çiğnenen bütün haklar senindir. Prangalı hükümler, aydınlıklar senindir. Yıllardır uygarlıktan sana hep enkaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı.
Ben Gazze'li Halit Nebhan, saçı sakalı beyazlamış bir ihtiyar adam. Ruhumun ruhu diye sevdiğim üç yaşındaki Rim'in, beş yaşındaki Tarık'ın dedesi. yirmi üç Aralık iki bin yirmi üçte evim işgal ordusu tarafından bombalandı. Canımın canı Rim ve Tarık bu bombalama sonucu katledildi.
İşgal ordusu her gece kollarımda uyuttuğum torunlarımı hunharca katlettiler. Kalplerimizi yaktılar. Sadece bizim değil, tüm Gazze'lilerin kalplerini yaktılar. Torunlarım şehit olmadan önce benden muz, karpuz, elma istiyorlardı. Onlara söz vermiştim. Savaş bitince istediklerini alacağımı söylemiştim. Zalimler bırakmadı. Onları bu hayattan kopardılar. Ağlayarak uyuyorum, ağlayarak uyanıyorum. Rim'den geriye tek kalan hatıra kulağındaki küpeleri ve oyuncakları. Bu hatıralarına sarılarak huzur buluyorum. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ben Gazze'li Halit Nebhan, saçı
Arkadaşlarına da veriyor. Çocuklar, eğleniyor musunuz? Al bakayım. Al bakayım. Afiyet olsun.
Yok.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! İnne lillah ve inne ileyhi raciun. Benim, benim, benim. Benim ruhumun ruhu, çiçeğim, sana kıydılar.
Ey Siyonist kafirler! Bu çocuklar size neler yaptı ki? Bomba mı attılar size? Ne istediniz onlardan? Allahümme kahur Emrika ve İsrail! Allahümme kahur Emrika ve İsrail! Allahümme zelzilil ardı tahta akdamihim! Allahümme erina fihim yevmen usudan keyevmi Ad ve Semud. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ya Rabbi kabul et. Razı ol bizden. La ilahe illallah. Allah, Allahu Ekber.
Aman Allah'ım! Ne olmuş burada böyle? Muhammed, bunlar küçücük çocuk. Nasıl yapmışlar bu zalimliği? Muhammed, biz gazeteciyiz. Soğukkanlılığımızı korumamız gerekiyor. Hemen merkezle iletişime geç, bizi canlı yayına bağlasınlar. Bu zulmü herkese canlı canlı göstermemiz lazım. Haydi hızlı, haydi. Hazır mıyız? Evet sevgili izleyenler, şu anda şu anda inanılmaz bir vahşetle karşı karşıyayız. Kelimelerin boğazda düğümlendiği bir yer burası. İşgalci terör örgütü İsrail bin dokuz yüz kırk yediden beridir Filistin'e karşı sürdüre geldiği bu zulmü yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde savaşa çevirdi. Terör şebekesi İsrail'in on altı yıldır abluk altında tuttuğu Gazze'de yerleşim yerlerini aralıksız olarak karadan, havadan ve denizden olmak üzere her yeri paramparça etti. İsrail bebek, çocuk, kadın, yaşlı, hasta ayırt etmeden herkesi kana buluyor. Bir şehir düşünün ki sokaklarında parçalanmış cesetleri görmemenin kaçınılmaz olduğu her saniye, her dakika, her saat. İşte kıyım ve şehrin yaşandığı şehir. O şehir Gazze. Tamam mıyız? Tamam.
Kardeşim! Kardeşim aç gözünü! Kardeşim! Kardeşim! Aç gözünü! Aç!
Ben Filistinli çocuk, yoksul, aç, bir dilim ekmeğe, bir yudum suya muhtaç. Ben Filistinli çocuk. Onu açsa güzel çiçekler görmez gözüm. Bana silah uzanır gül ve çiçek yerine. Burada gül değil, gülleler vardır. Ben Filistinli çocuk. Unuttum oynamayı, unuttum oyuncakları. Bir tek oyun var bildiğim, sapan ile savaşmak. Silahtan başka oyuncak da görmedim zaten. Ben Filistinli çocuk. Doğduğumda kendimi savaşın içinde buldum. Gözümden yaş değil, kan gelir. Ben dövüşürüm zulmün tahtına karşı. Oyun nedir tatmadım ben. Benim oyunum savaşmak. Sen oyunda vurulursan ebe olursun, ben oynarken şehit olurum. Ben Filistinli çocuk. Ne zaman duyulacak feryadım? Ne zaman duyulacak ahım? Ne zaman? Ne zamanı yok artık. Düşünecek vakit de yok. Sen okula başladığında ben savaşta olacağım. Kitap, defter göremeden, kuş nedir, çiçek nedir, sevgi nedir bilemeden. Ben Filistinli çocuk. Söyleyin, söyleyin, nedir benim günahım? Ne zaman duyulacak feryadım? Ne zaman duyulacak ahım? Ne zaman vatanımda garip, esir, gülmeyi unutmuş, gözünden boncuk boncuk yaş değil kan gelen çocuklar da olduğunu bilmenizi isterim. Ey yeryüzü çocukları, insanlık ölmesin diyenler, kardeşsek eğer gelin de beraber gülelim, beraber oynayalım, beraber yaşayalım.
Hasbunallahu ni'mel vekil. Tekbir! Tekbir!
Evet, şu an yağmur yağıyor ama şunu da unutmayın. Şu an üzerimize yağmurun yağdığı gibi o mazlumların, o çocukların, o kadınların üzerinde bombalar yağıyor. Bundan dolayı bir dört beş dakikanızı alacağım. Yani bu kardeşlerimizin gösterdiği bir tiyatrodan ibaretti. Emin olun benim yüreğim dayanmadı. Bu tiyatroya karşı bile yüreğimiz parçalandı, gözlerimiz yaşardı ve bu gösterilen tiyatronun belki beş katı, on katı, onlarca katı kadar bugün aynı bu şekilde çocuklar, kadınlar, siviller, gazeteciler katlediliyor ve buna maalesef dünya yetkili ülkelerinin yetkilileri de sessiz kalıyor. Sadece şunu söyleyeyim, yedi Ekim Aksa tufanından sonra hepimiz göre göreceğiz inşallah. Yeni bir dünya düzeni gerekecek. Artık insanlar hangisinin hak, hangisinin batıl olduğunu görecek. Çünkü şu an Amerika'da üniversitelerde ayaklanmaların olmadığı, yürüyüşlerin olmadığı bir üniversite kalmadı ve çoğu öğrenciler on beş Mayıs'ta mezun olmalarına rağmen sesini yükseltiyorlar, haykırıyorlar ve diyorlar ki Filistin'de bir katliam var, Filistin'de çocuklar katlediliyor, Filistin'de kadınlar katlediliyor. Okuldan atılmalarına rağmen bu zulme karşı sessiz kalmıyorlar kardeşlerim. Aynı şekilde ünvan sahipleri, profesörler bile ünvanlarından, makamlarından, işlerinden olmasına rağmen bu zulme sessiz kalmıyorlar kardeşlerim. Bundan dolayı yedi Ekim'den sonra yeni bir dünya düzeni gerekecek.
Hani insan hakları, hani çocuk hakları, hani uluslararası hukuk, hani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, neredesiniz? Demek ki bugüne kadar hep süslü kelimelerle yeryüzündeki tüm insanlığı kandırmışsınız ve siz sahtekarsınız. İşte o Gazze'deki mazlumlar tüm sahtekarların maskesini düşürüyor. Sadece onların değil ha, bizim ülkemizde, bizim memleketimizde yok il bilmem nerede bir kadın öldü. Onun için o yürüyüş yapan solcular var ya, Türk solu olsun, Kürt solu olsun, hani kadına şiddet var, yürüyüş yapanlar var ya, neredesiniz ey sahtekarlar? Demek ki siz de sahtekarmışsınız. Demek ki siz de insanlık düşmanıymışsınız. Niye bu kadınlar için de yürüyüş yapmıyorsunuz? Niye o çocuklar için yürüyüş yapmıyorsunuz? Evet, o Gazze'deki mazlumlar, o mücahitler var ya, sadece Müslüman ülkelerin maskesini düşürmediler. Bu sahtekar solcuların da, feministlerin de, insan haklarından bahsedenlerin de, hukuktan bahsedenlerin de, kadın haklarından bahsedenlerin hepsinin maskesini düşürdü kardeşlerim. Ve göreceğiz, Gazze'den bir nur yükselecek, tüm dünyayı aydınlatacaktır. Ve bu yönüyle Gazze'de mücadele edenler de özgürdürler. Ve Gazze için yürüyüş yapan, böyle etkinliklere katılan kardeşlerim de özgür ruhludurlar. Köle zihniyetliler buna sessiz kalıyorlar ve onların esiri olmuş, onların kölesi olmuş, onların tasmasını boynuna geçirenler bugün bu soykırıma sessiz kalıyorlar. Ama göreceğiz. Biz Çanakkale'de yedi düvele karşı savaştık diyoruz. Ve bu bir avuç Müslüman, bırakın yedi düvele karşı, dünyayı karşına almış, mücadele ediyorlar. İnşallah Siyonistler sadece İsrail'de değil, Washington'da da, Berlin'de de, İspanya'da da, her yerde, her yerde kaybedecek ve buna şahit olacağız. Rabbim bize güç, imkan versin. Rabbim bize güç, imkan vererek o Siyonistlerle mücadele etmeyi nasip eylesin. Bizim elimizde o Siyonistlerin yeryüzünde bir kalıntısının kalmamasına vesile kılsın diyorum.
Yasaklandı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme lanet ve hakaret edildiği için öfkelenmeyin. Onun kalbinde miraca ve semaya giden bu yol için de gelmeyin. Bunları savunmanızı istemiyoruz. Bunların hepsini kendimiz üstlendik. Sadece şunu soruyoruz. Sınır kapısında bekleyen yardımları hareket ettiremeyecek kadar aciz misiniz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Minel müminine ricalun sadakû mâ ahadullâhe aleyh. Feminhum men qadâ nehbehu ve minhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Müminler içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice erler var. İşte onlardan kimi o yolda canını vermiş, kimi de beklemektedir. Onlar hiçbir şekilde ahdlerini ve sözlerini değiştirmemişlerdir. İnnehu le cihad nasrun ev istişad. Ve selamu alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.